Arkadaşlar, bu sefer de tohum aramaca. İki tane tohum bulacağım. Çünkü geliştireceğim ya. Ve XP kazanacağım. Yok ya, vermiyor. Belki altındaki blokları kırmak gerekir. Ay, olmadı. Şu elimdeki gereksiz blokları koyayım geri. Abi, niye vermiyorsun? Şimdi biraz daha aramaya başlayalım. Aa, bulmuşuz bir tane. Güzel. Hayır ya, tavuk öldürdüm. Deliymiş bu kedi. Gel bakalım seni ay kedi. Neyse, tavuk çiftleştirmeyelim bu sefer. Daha güzel bir şey var. Portal. Suyun altında sınırsız nefes bug'ı arkadaşlar bu. Heh, altın kılıçmış. Altın parçasıymış. Heh, toplayayım şunları ya. Ben elmas kasma isteyeyim. İstediğim. Hayır ya. Uy. Yukarı. Neyse, biz tohum aramaya devam edelim. Zaten yapamıyoruz portalı. Çimen. Tamam, kır.
Niye vermiyorsun? Ah, verdi. Hadi kırıl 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 kırıl. Şimdi iki tavuk lazım bize. Koyun olmaz. Hadi ya. Bir tavuk bile vermedin şu an. Aslında verdin de. Kedinin yanında. O kedinin, vahşi kedinin yanında. O da öldürdü direkt tavuğu. Of ya. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Ben odun kırmadım. Neyse, zaten gerek yok. Görüşürüz, hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bye bye.